Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım sağlıklı, mutlu, karlı bir gün geçiriyorsunuzdur. Konut üreticilerinin dikkatle odaklandığı konut kampanyası ile ilgili ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. Alt, orta ve üst gelir için 3 ayrı farklı faiz oranı bulunması, kampanyada faiz oranlarının 0.69 ile 1.20 arasında olması öngörülüyor. Konutu canlandıracak kampanya Aralık'ta başlayacak. Dünya Gazetesi'nden Leyla İlhan'ın yazısından yararlanarak derlediğimiz videomuzda ayrıntılar şöyle. Hem konut kredi faizlerinin yükselmesi hem de verilen kredi miktarının 300.000 TL bandında kalması Türkiye'de konut satışlarını sert şekilde düşürürken sektörün gözü kamunun başlatacağı kampanyaya kilitlendi. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati hazırlanacak kampanya ile ilgili olarak 12 Kasım'da müteahhitlerle bir araya gelerek beklentilerini aldı. Sektörden edinilen bilgilere göre Aralık ayında çıkması beklenen kampanya kapsamında kamu bankaları öncülüğünde kişilere krediye ulaşma imkanı sunulacak. Konut fiyatlarına göre alt, orta ve yüksek gelir grubu yer alacak. 3 farklı seçeneğin yer alacağı kampanyada faiz oranlarının %0.69 ile 1.20 arasında olması bekleniyor. Kampanyanın düşen yerli talebi yeniden arttırması, sektörün yeni yılın ilk 3 ayını hareketli geçirmesi ve inşaat için bekleyen projelerin de başlamasını sağlayacağı ifade ediliyor. Invest İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Bahattin Uçar, sektörün toplantıda krediye erişimde yaşanan sıkıntıları dile getirdiğini belirtti. Uçar, sektöre yönelik yeni pakette gelir gruplarına göre 3 farklı faiz sistemi olacak. Faiz oranlarının 0.69'dan başlayıp 1.20'ye kadar gelmesi bekleniyor dedi. Uçar kampanyanın Aralık ayı ortasında deklare edilmesiyle birlikte Ocak, Şubat ve Mart'ta sektöre ciddi bir hareket katmasını beklediklerini söyledi. Uçar ayrıca arz talebi karşılayamıyor. İnsanlar paraya erişemediği için konut alamıyor. Konuta erişemeyince de bir süre kirada oturmayı tercih ediyorlar. Nitekim kira fiyatlarının yükselmesinin bir nedeni de bu diye değerlendirme yaptı. Peki konutta kredi kampanyaları konut fiyatlarını nasıl etkileyecek? Bu konu gerçekten çok önemli. Geçtiğimiz birkaç ay konut fiyatlarının artış hızının yavaşladığı, nispeten yataya yakın bir hız izlediğini gözlemlemiştik. Kampanya ile konutta artan talep fiyat artışlarını da beraberinde getirecektir. Yine de enflasyonun bu denli yüksek olduğu bir ortamda kredi faiz oranları kullanabilenler için iyi bir fırsat olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek olmak adına kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.